Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F P S arttırmaya bakacağız. Bakalım F P S nasıl arttırılır? Ya artar mı? Şimdi arkadaşlar konu şöyle. Siz diyebilirsiniz eğer videomu izlediyseniz F P S arttırma taktikleri. Zaten F P S arttırma taktiklerim var. Yani eğer o videoyu izlediyseniz F P S'iniz iyidir. Mesela yani sadece bu ayarlardan yapılan F P S taktikleri değil. Çoğu kişinin bilmediği, çoğu kişinin umursamadığı ama F P S'iniz gerçekten etkileyecek ayarlar var. Oradan ulaşabilirsiniz o videoya, kanalımdan bakıp. O videoda gerçekten güzel F P S artırma taktiklerini öğrenebilirsiniz. Şimdi konu, bugünkü konumuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle e, uzun zamandır neden short video gelmiyor veya video gelmiyor arkadaşlar. Normal video atarım yani, o sıkıntı yok. Ama ben bugün normalde normal video at, atmayacaktım. Böyle editler hazırladım. Bu editleri böyle YouTube'a koyacaktım ki e, koyulmuyor yani. YouTube'dan dolayı video atamıyorum. Video kullanılamıyor diyor. Sonra atamıyorum. Olmuyor yani. Ama yakında bu sorunu çözül-, çözeceğim. Çözdükten sonra size güzel editler yapmaya başlayacağım. Devam edeceğim. Hatta editim var. Eğer hatta bugün de deneyeceğim. Bu videodan sonra belki veya bu videodan önce. Neyse arkadaşlar, şimdi reklamlarda böyle videoyu izlerken her zaman reklamlarda görmüşsünüzdür. Şimdi bu rek-, ben bu sefer reklam yapmayacağım. Zaten ben normalde de reklam yapmıyorum. Şimdi konu ise reklamlarda gösterilen tarayıcının abartı mı yoksa gerçekten dediği kadar olacak mı? Ve bu tarayıcının adı Opera G X. Yani artık bütün reklamlarda bir sürü reklam yapılıyor. İşte F P S arttırılacak böyle. Ben şu anda en çok çıkan reklam o video izlerken. Eğer size de çıkıyorsa bir like'ınızı alırım. Şimdi ben dedim ki bu kadar reklam reklamım da çıkıyorsa bakalım işe yarıyor mu, F P S arttırıyor mu arttırmıyor mu? Buna bakalım arkadaşlar. Biri geldi, çıkmam lazım. Çünkü ben tek başıma daha iyi şey şimdi oyun oynayacağım. Oğlum ya. Bir kişilik şimdi başka şeyi bulamadım da şimdi buraya geldim. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz devam edelim anlatmaya. Bu Opera G X şimdi abartıldığı kadar var. Şimdi ben bunu indirdim. Zaten burada görürsünüz. Şimdi indirdim, uygulamayı açtım. Kanka bir ya al işte ya, al işte ya. İki kişilik daha rahattı bence. Şimdi neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yaptım böyle.
Video çekebileceğim mi? Alo. Tamam. Şu anki inşallah böyle devam eder maşallah. Neyse arkadaşlar. Ben işte indirdim. Uygulamayı açtım falan filan. Şimdi arkadaşlar bu arada ben bu denedim, oynadım. Bayağı bir oynadım. Bu şekilde ve F P S arttırıyor. Yani reklamlarda gösterildiği kadar var. Bunun cevabını vereyim şimdi. Şimdi arkadaşlar sizin gözlerinizle de yapmak için şöyle bir, bir şey yapalım. Arkadaşlar şimdi ben bin artı aldım. bin F P S artı. Başlıkta o olacak zaten görüyorsunuz. bin artı F P S tarayıcı. Burada bu reklam değildir. Belki reklam olmamasına gerek olmamasına rağmen telif yiyebilirim. Olmadığı için zaten. Olmamasına rağmen böyle bir video hazırladığım için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir normalde biliyorsunuz O B S açıkken az F P S alıyorum ben. Ve bu O, O, O B S açıkken normalde videolarımda O B S açıkken biliyorsunuz daha, daha az alıyordum. Ben şimdi diyorsun ki o, oğlum şey işte dört, dört yüz alıyorsun en fazla, nasıl benim bizi yeme falan diyebiliyor, diyebilirsiniz. Arkadaşlar, arkadaşlar O B S açık olmadığı sürece daha çok F P S alır, alırsınız. Ve bana ne oldu he? Yani dediğim gibi arkadaşlar O B S kapalı olunca daha çok az alıyorum. Bak O B S açık, açık olmasına rağmen bakalım beş yüz alabilecek miyiz? beş yüz aldık arkadaşlar. altı yüz. Hadi altı yüz. Alabilir miyiz? Şöyle bir bakalım, bakalım, bakalım. Neyse arkadaşlar dediğim gibi ben bin artı aldım böyle yaparak. Şimdi önemli olan böyle yaparak değil. Oyun oynarken mi güzel oluyor? Öyle yaparken zaten genellikle güzel olur. Şimdi o zaman bunu da size göstermek için e, geçelim. Dediğim gibi eğer benim e, YouTube kanalımda bulunan F P S artırma taktiklerini de yaparsanız daha iyi F P S alabilirsiniz. Şimdi oyuna girelim. Oyuna başlasın Bedwars falan. Arkadaşlar yani önerir miyim? Öneririm. Ad vermeyeyim. Çok ad verirsem belki reklam olmadığı için reklam yapmıyorum. Çünkü reklam veya sponsor falan değil. Bu yüzden belki telif falan yiyebilirim. Ama bu reklam değil. Yani uyarayım. YouTube beni duyuyorsan tabii ki de. Neyse. Şöyle bir bakalım kaçalım. Arkadaşlar dediğim gibi daha çok al- alıyorsunuz. Ben oynarken üç yüz yani dört yüz alıyorum. Ve çok rahat. Yol yaparken de inanılmaz iyi, rahat falan. Mükemmel. Çok övmeyeyim. Şimdi arkadaşlar ben de O B S açık. Bu yüzden daha az oluyor. Yani ne oluyor daha az? Oğlum ben nasıl bir yatak kapladı?
İşte daha e, O B S açıkken daha az F P S alınıyor. O B S kapalıyken inanın bana yani üç, diğer bak e, <laughs> konuşmayı unuttum. E, diyelim siz de e, bu şekilde O B S açıkken bu tarayıcıyı kullanacaksınız. Öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Ee, adamda mı lag var, bende mi? Bende lag olmayacağına göre F P S'im iyi, lagım iyi. Adamda efsane lag var. Dur kırayım, düşünce ölürüm. Ne yapıyorum? E ben keseyim onu. Kesebilir miyim lag varken? Dur, keserim. Dur keseyim hatta. Lag'a denk gel. Ya ben öldürecektim ama ya. Oğlum evet, yere düştü, öldü, evet. Ben diyorum nasıl öldü yerin dibin. Yani kimse dokunmadı ki ona. Düşerek öldü. Oyundan çıktı kendisi. Oyundan çıkmadı. Düşerek öldü. Arkadaşlar Royal Park dediğim gibi arkadaşlar şimdi iki yüz üç yüz aldığıma bakmayın. İnanın bana, eğer bana ufacık bir güvenliğiniz varsa yani bilin ki gerçekten O B S açık olduğundan dolayıdır. Diyelim siz video çekeceksiniz, yine iyi F P S alırsınız. Benim F P S taktiklerimi taktiklerimi videoyu uygulayarak, o videodaki ayarları uygulayarak, bir de bu tarayıcıyı indirerek gerçekten O B S açıkken bile mükemmel bir F P S alabilirsiniz. Ben eskiden O B S açıkken bile çok az F P S alıyordum, haberiniz olsun. Yani reklam gibi olmasın ama gerçekten işe yarıyor. Reklam yapmıyorum, sadece test videosu bu. Bu bakın mesela O B S açık olmasına rağmen yol yaparken güzel F P S'ler falan, değil mi? Yani arkadaşlar böyle bir şey, dediğim gibi uzun zamandır video gelmiyor. Evet, şimdi eğer video çekmiyorsanız bu gayet güzel bir şey. Video çekmiyorken, O B S açık değilken daha az şey oluyor. Tamam neyse. Benim çözüm bitmez diyeceğim de. Blok gelmiyor. Sinirim bozuldu. Oğlum bak. Al işte hal. Hal mı? Hangi takım ki bu?
Dediğim gibi arkadaşlar F P S'inizi arttırır falan ya. Bir, bir blok ya, bir blok var ya. Videoyu uzattı ya. Şimdi video uzamasına kızmayacağım. Ben istesem yirmi dakikalık video da yaparım ama telefon numaram yok. Ve uzun video atmak için telefon numarası istiyor. Gri kırık değil. Al. Şimdi geri dönerse var ya o kadar deliririm ki. Kaç tane blok kırmışım, bir tanesi gelmedi. Gerçek Minecraft değil bu arkadaşlar. Ben yalan Minecraft oynuyorum. CraftRise. Aslında Minecraft değil o. Allah Allah. Kırdım. Kırdım. Oh. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi yani güzel F P S falan alabilirsiniz bu şekilde. Böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ben neye bastım? Ben oğlum ben neye bastım? O, oğlum ya yürü git. Ee, bu oyunun bozdu. Bir dakika, yeni bir şey öğrendim bak, ben bunu bilmiyordum. Şaka maka yani Minecraft oynuyorum ama G P S'im çok kötü bu arada. <laughs> Neyse arkadaşlar, böyle videonun devamının gelmesi. Aa kırıldık. Aa, aa, kim kırdı acaba? Arkadaşlar böyle videonun devamının gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Çok çok seviyorum. Loncamıza katılmayı unutmayın yani loncamız kuruldu. Yakında pelerini de koyacağım. O zaman bay bay. Bu arada Opera G X'i gerçekten tavsiye ederim. Uyarı reklam değildi ha. Neyse ya. Bye.